Fall, I'll keep love you all summer and after fall, I'll keep you.
Herkese yepyeni bir Karadul Challenge bölümünden merhaba arkadaşlar. Önceki videoda da bahsettiğim gibi bir Instagram hesabı açtım ve bu Instagram hesabında pazar günü hangi challenge videosu gelsin diye bir anket oluşturdum. Ekrana da görüntülerini koyarım bir tarafa. Nereye koyacağım tam olarak bilmiyorum. Bu ankette fakirden zengine mi, Karadul mu gelsin diye sordum ve siz Karadul'un gelmesini istediniz. Bu yüzden şu an Karadul Challenge bölümünü çekiyoruz. Ayrıca açıklamalarda Discord kanalımızın linki de mevcut. Oraya da gelirseniz kanalımızla ilgili gelecek haberlerden oradan da haberdar olabilirsiniz. En son bölümde ne olmuştu? Danla'mız ilk kocasıyla evlendi. Dönis'le, evet. Dönis de şu an tuvalette duruyor. Evet, Dönis'le evlenmişti Danla. Bu yüzden biraz paramız artmıştı. 55 milyon gibi bir para gelmişti bize Dönis'ten. Ben de evi biraz değiştirdim. Daha doğrusu geliştirdim. Şöyle bir mezarlık yaptım. Bu mezarlığa sadece Danla girebiliyor. Dönis falan giremiyor kapısına. Ona göre kilitledim. Onun dışında şöyle bir arka bahçe yaptım. Havuz var, belki birisinin havuzda boğarız. Ya da başka şey yaparız, bilmiyorum. Şezlong falan var. Tatlı bir yer oldu. Ön tarafta bir değişiklik yapmadım sanırım. Banyoya bakalım. Banyoya çamaşır makinesi koydum. Sanırım şu halıyı değiştirdim ve kirli sepeti koydum. Oturma odasına çeşitli elektronik eşyalar koydum. Şöyle bir giriş hazırladım. Sonra bilgisayar aldım. Şu evde gösteremiyorum. Şu lambayı aldım falan. Mutfağı da biraz daha değişik hale getirdim. Sonra yatak odasına gelirsek de yatak odasına da şömine koydum. Aslında şöyle göstereyim. Bakarsanız biraz saçma gibi ama ileride yangın çıkarıp birisini de öldürürüz falan filan diye düşündüm. Ondan bir şömineye koydum. Satrançta Danla'mız kötü bir kız olduğu için satranç oynarken hain planlarını yapabilir diye düşündüm. Zekasını geliştirdi aynı zamanda. Şimdi bizim ilk işimiz saat daha akşam yeni bir av bulmak. Önce Dönis'i aldatacağız. Aldatıldığını görecek. Ondan sonra Travis Scott mı? Neyse. Ondan sonra ölecek. Yorumlarda Victor'la aldatmamızı istediniz. Brent gaymiş ve evliymiş. Yani şimdilik Brent'in yuvasını yıkmak istemiyorum. Gerçi Victor da evli. Onu da ayartmamız biraz zor olacak ama şu trade'leri de yapmak istiyorum aslında. İki tane date'e çıkmak gerekiyor. Daha 150 puanımız var. Ay dondu. O Beguiled 2000'li bir şeydi herhalde. Onu da alsak iyi olur aslında ama şu an date'e çıkamıyoruz. Evet. Şu an nereye gitsek biz Victor'la? Victor da nasıl ayartacağım bilmiyorum. Onunla buraya gitmeyelim. San Maximo'ya gitmeyelim. Burada nereye gidelim? Burada, burada, burada. Winterberg'de bir bara gidelim.
Evet, buraya geldik ama burada kar yağıyormuş. Danla çok sevindi.
Shanoi.
Danla hemen üstünü değiştirsen kar yağıyor. Üşüme. Tamam. Şimdi Victor.
Ah.
Soğuk hava hakkında konuşalım Victor'la.
Doba Harfin.
Ayı gecesiymiş. Ay maskeli ayılar mı var burada? Niye yok? Olması lazımdı.
<laughs> Wayne.
Acaba fotoğraf çekilebilir miyiz Victor'la?
Telvajero Umpra. <laughs>
Çekil bakalım. Konuşmayı kesti bir anda. Heh.
Nukum Galank.
Aa, ayılar geliyor.
Yam Sabrita.
Yay! Ayılar, ayılar, ayılar. Barda da biriyle tanışsak iyi olur.
Anji.
Angie, hop.
Anji.
Victor. İnşallah Victor çabuk yola gelir. Victor'u nasıl öldüreceğiz onu da düşünmek lazım. Yorumlarda fikriniz varsa bunu da belirtebilirsiniz. Teyzeme bak be. Kaç yaşına gelmiş. Barlarda iş bitmemiş. Danla'ya bir kal geldi. Reşit mi değilsin? Danla niye gelemiyorsun içeri? Heh. Aa, Victor flörtiymiş. Fotoğraf çekilip direkt Victor'a yürüyelim. Sonra buradaki...
Appenelfuneda Zonkso.
Aa, bu beyi de beğendim. Vicenta.
Apliva?
Unkim Panipa Spoin.
Anji.
Ben şu ses olayını bir türlü...
Fine.
Ah, fotoğraf çekiliyor. Ayarlayamıyorum. Onu gene kısacağım. Dış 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 dış. Şimdi. Victor. Evli misin? Evlisin ama aldatırsın bizle. Victor. Evli misin Victor? Danla kızım sorsana ne bakıyorsun etrafa? Victor. Victor galiba ayılardan hoşlanıyor. Ayı seksüel.
Babishi Slekum.
Victor bekar mısın? Bana bakar mısın?
Kuya.
Aa, ama yani böyle karısına da direkt sadık olmayan bir adam.
Banka Fleem.
Ay, çok çabuk şey oldu. Yola geldi.
Baba Bonsa. <laughs>
Veri flörtü mü? Oho, direkt first kiss yapacağız yani. Ben direkt date'e çıkayım. Şunda da altın bir date yapalım. Saatte kaç oldu ama? Altın bir date. Gold date.
Grebo.
Aa, aa, şok oldum resmen.
Harsagop Rebe. Varanoi.
Date bizim evde çıkalım. <laughs> Adamı da aldatalım, gözünün önünde görsün. Ölmediyse kocacığımız. Evet, bizim eve gel. Kesinlikle çok iyi olacak bu date. Gerçekten. Hemen first kiss, first kiss. Ama dur kızım dur, kocana koşma. Ah amcam, sen de arkada ne yapıyorsun? Bak bak çocuğa bak, çek adamı. Da da dım. Yemek yapıyor. Danla koş. Danla niye komutlarıma uymuyorsun bebeğim?
Seksi bir poz ver.
In a preb.
Kocanın yanında.
Obey. Ah.
Allah'ım. Amca sinirlendi.
Larga!
Amcanın kalbine inecek. Şu bakışlara bakın. Amca çok sinirli.
Varudi Campol.
Amuki
Güzel bir fotoğraf çekilir burada.
Zaba.
Oh.
Amca kızsana.
Ubi, Lurky
Kızman gerekiyordu.
Oh.
Yusarza.
Aa, istemedi adam bizi.
Capri, Mishka, Craney, Bipsum.
Amcanın ahı tuttu.
Neepsta. Monty.
Ay ya sen de tam fotoğraf çekerken kızmıyorsun.
Boymil!
Şimdi kızıyorsun yani.
Sulsa.
Bence yeterince aldatılmış hissediyor.
Quafika Bimo.
Biz aramızı düzeltelim iyice.
Ah, Chilu.
First kiss. Bir de dur, date altın yapmamız lazım.
Tribal Dormf. Awavine?
Müzik dinlememiz gerek. Sosyalleşmemiz gerek.
Enzanu. Craney. Naya Floof. Garza.
Ay çıldırdı adam. Amcam sen git uyu da kalp krizi falan geçirme.
Una.
Seninle aramızı düzeltmemiz lazım çünkü sonra.
Multibroche.
Dabishi Slekum.
Git uyu.
Murph.
Görme bunları, görme.
And Kuya.
Olmamış gibi davran. Gördüklerin sana yeter.
Droba, droba, droba. Sikaniba, huh?
Sen de evli adamsın ha, ne çabuk.
Yibs.
Ah, first kiss de oluyor. Resmen yani karın evde beklesin sen gece yarılarında.
Kishanoi Aksum.
Direkt öptük.
Uh-huh.
Öptük. Ay amca horluyor musun sen? Amcam. <laughs> Uyurken bile sinirli.
Oh, Adisa.
Sen ne yiyorsun? Ay bir de amcanın yaptığı hamburgerlerden yiyorsun. Yazık yani, böyle de utanmazlık olmaz. Niye müzik dinleyemiyorsunuz aşkolar?
No niece.
Hadi müzik dinleyin beraber. Gel otur şuraya. Ay. Sen de var ya bak her seride gelip benim boynum hakkında konuşuyorsun Vampir Bey. Seni de kara listeye aldım ben.
Oh.
Listen to... Ay geldi gene.
Bahana.
Ay. Git be manyak.
Yibs.
Neyse tanışalım bir öyle yollayalım çünkü. Ay adama direkt ayrılır mısın demek de şey. Ama tanışmış oluyor muyuz?
Brapna. Momp. Larkim. Linf.
Ay tanışmış olduk ama kötü oldu aramız. Neyse, düzeltiriz biz onu. Niye bunda müzik dinleyemiyoruz? Ben bunu anlamadım. Kalk aç müziği. Aa açamıyor. Turn on. He he he. Okey. Yani biraz salaklık etmişim arkadaşlar deminden beri. Tam dinleyin. Şimdi dinlemeye bırakın. Ha oldu, okey. Şaka yapmamız gerekiyormuş date'imize.
Kirli bir şaka yapalım. Talk dirt to me. Tam telif yiyeceğim. Hadi şaka yapalım.
Benchwi Sturbic.
Bir tane de. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha şaka. Bak hadi çabuk. Gerizekalı hadi. Süre bitecek. Gerizekalı Danla. Şaka yap. Gümüş date oldu. Git evden. Git git. Git evden. Buradan. Niye yollayamıyorum seni? Git. Ay, nereden gitti? Manyak. Kocanın yanına yat canım. Olur mu çevre Damla? Aa. Kalk kocanın yanına yat. Kalk kocanın yanına yat. Ayrı gayrı olur mu? Alt tarafı aldattın adamı yani. Ne olacak? Hemen kocanın yanına yatıyorsun. Uyusun bakalım bizimkiler. Amcacığımız çok sinirli. Yani sinirden bile öldürebilirdik amcamızı. Ay ay bak hareketlere bakın. Yok yok sen hamburgerinden ye amca. Son yemeğin hamburger olsun. Şu pis adamın yaptığı şeyi de yediği şeyi de yıkayalım. Evet. Ah amcam otur havuza karşı. Yüzerken de böyle mi yüzüyordun sen? Neyse bir şey demiyorum. Yaşlı adam. Bir şey olabilir. Şimdi bizim tabii aramızı düzeltip vuhu yapmamız gerekiyor. Vuhu yaparak öldüreceğiz amcamızı. Viagra'dan. <laughs> Dönüşeceğim. Aa, fotoğraf içinde. Şimdi durun. Yani öldürdüğüm herkesin fotoğrafını çekmek istiyorum. Bu yüzden kaliteli bir fotoğraf makinesi alalım. Telefonla çektiklerimiz güzel olmuyor, yazamadık, aferin. Bunu niye alamıyoruz? Ben bunu almak istiyorum. Hemen hileye bakıp geliyorum. Maşallah bu şifreyi yazana kadar da yani hileyi daha kısa bir hile bulmamışlar. Yay, alabildik makinemizi. Hemen makinemizi alalım ve bunu üstüne koyalım. Fotoğraf çekmek istiyorum çünkü Damla'nın tipini değiştireceğimiz için her haliyle fotoğraf olsun istiyorum. Amcamızın günlük kıyafetlerine geçelim. Hatta kalk. İşini yap. Dedikodu yap bakalım amcayla. Ay konuşunca da dinliyor.
Ola Shoib.
Kıyamam. Sevmiş bizi.
Uba Debrik.
Film izleyelim bakalım beraber.
Yalma Umpatash Fazuni.
Bak siyah beyaz adam yaşlı olunca böyle şeyler izliyoruz.
Domiba Ka.
Yakınlaşmaya izin veriyorsun. <laughs> Bu yakınlaşma son olacak ama haberin yok. Hemen bunu alalım çantana. Hop. Şimdi Fotoğraf çekelim. Kocişkomuzla. Ay, tabii daha bunlar gerdeğe de girmedi. Amca biraz meraklı. Ben korktum gerdeğe sokmaya. Amcacığımız ölür diye.
Awavine.
Tamam, seni kapattım şımardı.
Anji.
Anji.
Ancim. Heh. Bu güzel bir fotoğraf. İşi gelmiş amcanın. Amcanın isteklerinin çok iyi olması gerekiyor. Yani ölecek adam. Mutlu gitsin bari diğer tarafa. Dan'ın şimdi hala uykusu var. Biz kahve makinesi almadık mı? Şundan aldım. Kahve makinesi alsak daha iyiymiş. Hemen bir kahve makinesi de alayım da. Kahve iç. Amcacığımızın istekleri iyi. Cebinde salata çöp olsa da onu da yıkayalım burada. Niye kötü hissediyorsun? Pis mi ev? Neresi pis evin be?
Rishi Frolis.
Pise temiz ev, temizle evi.
Barsa?
Bu da taktı yaşlı filmine. Kapat işte.
Dernoy Plus. Oh, Quexana.
Oh, ah, Glory.
Yapmıyorsunuz mu ruhu? Yapmanız lazım.
Ooh, Malin.
Ya izleyip durma film ya. Hadi ruhu yapın.
Yalig. Unga?
Aa, istemiyor bizde yapmak.
Oh,
Oh.
Aramızı düzeltmemiz lazım o zaman.
Trilla Berloy.
Dur. İlk yakın arkadaş olalım.
Bifala. Sigura Quinarb. Biflarza.
Sonra <laughs> ya niye utanıyorsunuz?
Yabib. Jamul. Bispagane. Wabarani. Flinsk.
Özür dileyemiyor muyuz?
What?
Sarıldı. Tamam.
Oh, ooh, Manu. Shoba.
İlk bir öpücük atalım bakalım ne yapacak. Ya nereye gitti amca gene ya? O da kahve aldı. Fesatsın galiba biraz. Sakinleş. Şampiyon. Sakin ol. Tamam, özür dileriz. Yani hadi artık gerdek zamanı.
Nastibi?
Ay bu da ne?
Watani.
Ay evet, pardon.
Bizi.
Şu an sakinleştirmeye çalıştığımız için bu
Bimba.
Leftanoosh.
haldeymiş. Nefes al ver. Aynen.
Oh, Hugarnoosh.
Me boy. Mwah.
Öpücük attık. Tamam tamam.
Oh,
Tamam.
Delish.
Yani cazibemizden kim
<laughs> Yeah.
Arena.
kaçabildi ki bu adam kaçsın? Sen niye rahatsız ediyorsun? Bak enerjik de olduk biz. Ev pis diye. Ha, siniri de geçti. Okey, o zaman bir ruhumuz yok mu bizim? Bir ruhumuz. Yapıyor musunuz? Ay Victor dur sen de şimdi. <gasps> Ay, pijamaları da benziyor. <laughs> Fotoğrafımızı çekeceğim. Öldüreceğim seni bakışı. Hadi bakalım. Dın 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 dın.
Dın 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 dırım rım rım.
Gobla bloppa.
Evet. İlk ruhumuzu yapıyoruz. Dönüş amcamızla. Amcamız çok çabuk rahatsız oldu. Ama yani yeni evliyiz. Bir ruhu kesmez bizi. Kesmez. Kesmez bizi. Çabuk. Hemen. Bir ruhu da. Ne dersin canım? Amca bitti ama yani diyor ki tamam okey. Bir Viagra ile diyor çözüm buluruz buna diyor.
Yabara.
Ama şu gidişe bakın. <laughs> Asla kendinden umut yok. Yani yapacak bir şey yok amca. Genç bir hanımla evlenmişsin. Neyse. Devam. Ay çok mutlu adam. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dı, dı. Bak, kaldı bu şekilde. Ölüyor galiba içeride. <laughs>
Yeah.
Bu ne demek? Ay amca ölecek galiba şimdi hemen. Çünkü ölümcül zorlama diyor. Kalkıp ölecek. Ölüyor. <gasps> Vallahi ölüyor. Ay bu kadar çabuk da üzüldüm de bir şey oldu. Amcamız fotoğrafımızı da çekmem lazım. Ay gerildim.
Oh. Oh, decent.
Anı da geçerken çekelim keşke. Hemen doğru pozu ayarlamamız lazım yani. Ay iki uhuda da gittin ya. Yazık.
Oh. Shusha.
Ay <laughs> gitti. Ya. Adam öldü burada. Danla havuza girdi. Allah'ım kocan öldü Danla, kocan. Havuza da girmezsin yani. Adam gitti resmen. Baksanıza yatıyor. Çok iyi öldü ama. Ay, gülüyor hala bizimki. Ay, şimdi anladın daha kocanın öldüğünü. Kesin ağlayacaksın da yani adamı zorlayıp zorlayıp öldürdün. Ay hemen timsah gözyaşları. Bir geliyor Azrail'ciğimiz. Selam Azrail Bey. Evet şimdi Azrail bakıyor ki tabletine. Doğru insanı öldüreceğim. Bakın burada öldüreceği insanların listesi var. Simce. Sim alfabesi. Bakıyor. Aa. Bu değil. Bir daha bakıyor. Bu da değil. Şnorkelle ölmüş bu. Bir daha bakıyor. Bu mu acaba bizimki? Evet baktı. Ay dur, öldürdüğü anda kaçırmayalım. Damlacığımızı alıyor. Evet.
Oh, Grenoy.
Azrail'ciğimiz hala bakıyor. Boşluğa bakıyor. Biraz yeni acemi bir Azrail sanırım. Ve shot.
Dönüşçümüz öldü ama arkadaşlar yani izninizle Karadul olduğu için bu üzgün olan modlarını siliyorum. Çünkü yani bakın direkt gerçek aşk falan kaybetmedin sen. Gerçek aşkı kaybetmedin. Azra'yla tanışalım. Selam. Çok karşılaşacağız seninle. Azra'yla tamamen kanka olduk. Bakın. Geliyoruz.
Wanuba Vatsoy.
Tam bize yakışır bir arkadaş. Siz orada Azra'yla konuşurken ben de amcacığımızın mezarını koyayım yerine. Bence bayağı iyi oldu. Ah dönüşçüğüm. Aa bir de şey yazacaktık. Evet. Victor. Kaybını duydum. <laughs> Diyor ki date çıkalım mı? Ya ben işimi halledeyim, sana date çıkacağım zaten. Bekle sen paşam. Şimdi buna yazacağız ki Karadul tarafından Viagra ile öldürüldü. İlk göz ağrımız saf aşık. Yazamıyorum da. Saf aşık dönüş. Unutulmayacaksın. Okey. Ay çok iyi oldu mezar. Bayıldım. Ay, arkaya boyamamışım. Teşekkürler yani kendim. Evet. Gerçek bir hanım. Kocası için ağlıyor.
Narb.
Tamam, bu kadar ağlamak yeter. Şimdi isteklerini yerine getirmek için önce bir çişini yap, sonra bir banyo yap, sonra uyu. Yarın sabah da Victor'la date'e çıkalım. Victor'la date'e çıkmadan önce de yapmamız gereken bir şey var. Onu da yaparız. Evet, şimdi hadi dediklerimi yap. İsteklerini fullleyelim. Yarın bizim için bir sorun olmasın. Evet arkadaşlar, ben yarın sabah tekrar bölüme devam ediyorum. Ay, uyuyoruz geldi. Isırma bizi ya. Uyuyoruz burada, sabah işlerimiz var. Gelip yani bir sinir ettik seni diye. Bakın şimdi, bakın arkadaşlar. Kalk. Kalk kaç. Kaçamaz. Asla kaçamaz. Büyülendik çünkü şu an. Ay sen ya barbar. Seni de öldürmezsem ben. Seni de öldürmezsem.
Huh. Oh.
Bakın ne hale getirdi bizi. Isırdı bizi pis vampir. Niye ısırıyorsun yani? Kapıyı da kilitleyemiyoruz. Geliyorlar. Ay. <laughs> Zıpladı kız. Resmen ne hale getirdi bizi. Bak bunu da fotoğrafını çekiyorum. İleride intikamını alacağım bunun da.
Evet, kızımız uyandı. Şu an kahvaltı hazırlayacak kendine. Sonra Victor'la date'e çıkacağız. Yani şu bölüm boyunca gitmedi buradan. Hata var. Son güncellemeyi yapmadığım için büyük ihtimal onu yapınca düzelir diye umuyorum. Kocişkomuz da burada yatıyor. Yağmur yağıyor. Dönüş için. Victor niye üzgünsün? Sana ne oldu be? Date'e çıkalım mı Victor, gel. Victor'a date'e çıkalım mı dedi Anna.
Benchwe Kabaya?
Okey, date'e çıkıyoruz. Şimdi hemen bir Sony'ye gidelim. Modumuz falan da düşük. Orada şuradaki kafeye gidip tatlı tatlı mutlu olalım. Deniz, kum, güneş ve yeni sevgili. Sevgilimiz de üzgün ama niye üzgün anlamadım yani. Victor öldüğü için. Ay Victor diyorum. Deniz öldüğü için Victor üzüldüyse çok saçma. Ay yapacağımız şeyi unuttuk. Hemen yapmam gerekiyor burada. Arkadaşlar Danla'nın tipini değiştirmem gerekiyor her kocadan sonra. Ekrana bir yere hangi tipi yapacağımı yapmaya çalışacağım daha doğrusu koyacağım. Evet, ben hızlı bir şekilde bunu yapıyorum. Evet arkadaşlar, Danla'mızın yeni tipiyle karşınızdayız. Şimdi yeni tipi ve yeni yeni emojiyla. Bir öpücük yolla. Üzgün ama yani bizim kocamızın yasında Victor tutmasın. Hemen Victor'da bir fotoğraf çekelim. Geleceğe yatırım.
Oh. Oh.
Ippawa?
Oh.
Aw, noi.
Aynı anda flört almamız gerekiyormuş. 10 kere sosyalleşmemiz gerekiyormuş. Şu an direkt altın seviyesinde bir date yapmaya çalışacağım.
Uh-huh.
Wow, sen kimsin?
Ah, Vobita.
Bippin Bonifa?
Çok tarz bir bireysin. Cinsiyetin hakkında emin olmamakla birlikte.
Oh, Shersha.
Valla Victor'la da siyah siyah yakıştık yani bayağı. Ya arkada kadın çıktı. Bu fotoğraf sayılmaz. Hadi kafede bir yere oturalım.
Won't say bo.
Oturalım bakalım. Ay bu tarzı da çok güzel oldu. Danla'nın beğendim. <clears throat> Victor'la evlenirken <clears throat> sesim gitti. Siyah bir gelinlik giyebilir gibi geldi. Aşkı otur. Otur da konuşalım.
Hey.
Sana dramatik bir hikaye anlatmamı ister misin? Okey oldu. Şimdi 3 kere şaka yapmamız gerekiyor.
Blob Abgor. Shanisi Abimo Finbayanafeb.
Wait?
Wesabu Ukenik.
Ne yapıyorsun be?
Kapow. Tringella Longi Pane Vima.
Böyleyken böyle oldu.
Wabarani Zimze. Lefitau Rejna.
Yava.
<laughs> Inja, Inja, Hispa.
İnca, inca, esma.
Ha ha!
Ah, <laughs> Garsha.
Aynen aşkım, yanımıza otur. Manitamlayken yanımıza otur. Kesinlikle başka yer yok gibi yanımıza otur yani.
Yib.
Sevgilim olur musun gibi.
Damsanu?
Yibs.
Oley, manita olduk. Hadi şu altın date'i de yapalım da.
Snibara Watani.
Adam flört oldu. Sen de flört ol.
Let's.
Karenzi.
Oh, <laughs> Fina.
Ha! Finib Nitva.
Diyeceğiz ki karından ayrılır mısın?
Lenar.
Bizim kız niye flört olmuyor ya?
Peru.
Yay.
Lamu.
Quexi.
Nuh-uh.
Darzidoba.
Kızım flört olsana.
Anpei.
Oh.
Oh! Like Jiffina.
Mm.
Apasai.
Ayrıldı.
Flarbin.
Thorm.
Heh. Yay, yay. Altın date'imizi yaptık.
Rebna? Kalibna. Rag.
Şu öpücüğü de yapıp bu date'i bitireceğim.
Trixto. Corn.
<laughs> Grebo.
Yakışıyoruz bence.
Yumba.
Kızımız altına çiş yapmak üzere. Evet, çişini yapmaya git. Evet arkadaşlar, bir Karadul Challenge bölümünün daha sonuna geldik. Bu bölümde ilk kocamız Dönis'i Hakk'ın rahmetine kavuşturduk. Öldü. İkinci hedefimiz olan Victor'u da neredeyse avcumuza aldık. Sevgili olduk, karısından ayırdık falan filan. Gelecek bölümde Victor'la evlenip hemen öldürmeyi planlıyorum. Nasıl öldürebileceğimi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca hepinizi Instagram'a ve Discord kanalımıza da bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs>